Defne, Defne, benim sana sürprizim var.
E, e, e.
Bak kucağımda neler var. Bir sürü yumurta. Aa, düştü hepsi. Hadi al getir bakalım, açalım hemen neler varmış içlerinde.
Ben ağzımı açacağım.
Getir buraya, beraber açalım hadi. Ben sana yardım edeyim.
Ay. Bu ne? Önce bunu açmış mısın?
Tamam, onu açalım. O hangi renk?
Mavi.
Yeşil. Ha, altı maviymiş, çok haklısın.
Yeşil. Evet.
Getir bakalım, açalım neler varmış.
Hem
Aç içini. Gel. Ben yardım edeyim sana.
ben
Getir, ben yardım edeyim sana. Aa, neden attın yere? Açalım bakalım. Hem de kumbara oluyormuş. Defne, onlar ne?
Muzlar.
Evet, içinden hamur çıktı. Başka?
Bir tane daha var burada.
Bak. Evet.
Aa, şekiller.
Evet, hepsi şekil. Bakayım bir onlar neymiş annem.
<laughs> Vallahi bakalım.
Aa, çok güzel hamur seti çıktı içinden. Bak, puzzle'lar da var.
<laughs> Bir de buradan mısırlar var.
Evet, burada da puzzle var. Hadi o hangi renk?
Ee, sarı.
Sarı. Sarının içinden neler çıkacak acaba, merak ettim.
Ay ama yeşil.
Altı da yeşil, evet. Aa, öyle atılır mı?
Aa, kalem.
<laughs> Ne çıktı?
Bir tane daha mı?
Boya kalemi çıktı içinden. Yine hamur.
Aa, bu neymiş? Bu da mı? Aa, bu ne?
Evet. Aa, bak. Araba.
Hayır, görüyorum.
Defne. Bak. Bunu aldık. Bu boyama resimleriymiş.
Evet.
Burada da pastel boyamız var ya hani.
Evet, mavi yerine.
Evet. Burayı boyayacağız.
Ama yellow bu.
Yellow değil annem, blue.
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 Bunun mavinin blue.
Evet anne.
Bak, iki tane mavi bulduk.
Evet. Bakayım onlar neymiş?
Aa, bu neymiş? Bu da bir tane maskeymiş.
Maske çıktı. Tut bakayım bir yüz gözüne.
Ay, bu ne?
O da gözleriymiş işte, maskeni çıkarttık. Gözüne tak bakayım nasıl oluyor.
Çıkarttık değil mi? Tamam ama ip.
İpsiz tak, böyle tutabilirsin şöyle. Bak şu şekilde tut.
Anneden kendim bakayım.
Çok güzel oldu.
Anneden kendim bakabilir miyim?
Tamam, birazdan bakabilirsin.
Tamam.
Başka ne çıktı?
<laughs>
Buna bakmıştık. Bunun içinde de aa, küçük logolar çıktı annem.
Evet, oynayabilirim bunları.
Evet. Burada ne var?
Ne bileyim. Artık tekerlekler var.
Araba.
Araba. Bu da tam, bu da e, Bu da hmm, şey.
Bu neymiş? Bu da aynı şekilde. Hadi diğerini açalım mı artık?
Aa, bu da bir şey.
Aa, o neymiş? Ben onu görmedim.
Evet.
Bakayım. Bakabilir miyim ona?
Evet. Hemen sticker.
Sticker çıktı Defne. Senin duvarına yapıştırabilirsin.
Ee, yapıştırabilirim.
Tamam. Hadi diğer rengi de aç. O hangi renk?
Hmm, bu da yeşil ya.
Altı yeşil, üstü
Bu da mor.
pembe. Bekle bir dakika. Getir buraya, ben şurayı çekeyim böyle. Şu oyuncaklarımızın hepsini çekelim. Heh, aç güzelce. Aa, öyle kırılır. Getir ben yardım edeyim sana. Dökelim dökelim yine. Yine neler çıktı? Defne yine hamur çıktı.
Evet, ay, arka.
Bu sefer farklı boyalar çıktı.
Aa, bak bunun arkadaşısı varmış.
Evet, al bakalım.
Aa, kırılmış.
Düzeltirsin, hamurlar düzelebilir. Al bakalım.
Bu da bir şey.
Bunlar da hamurmuş. Başka içinden ne çıktı?
<laughs> Bunun pembenin var.
Evet, pembe burada da var. Dur vereyim.
Evet, bu senin.
Evet. Yine mi boya çıktı? Aa, bu sefer kedi var.
<laughs>
Arı var. O da tavşan mı?
Ne?
Evet, bu da tavşan.
<coughs> Tavşan nerede yaşar?
Nerede yaşar?
Ağaçta.
Ağaçta mı yaşar tavşan?
Evet.
Sincap ağaçta yaşamaz mı?
Bakalım kaç tane var. Bir sayalım.
Tamam, bakalım. Bu neymiş? Aa, bu da başka araba. Değil mi annem? Bak burada yine puzzle çıktı.
<laughs> Yine aynısından çıkar.
Evet, bakalım bunun içinde başka neler varmış.
Ay ay bu ne?
Aa, hep aynı şeyler çıktı ama.
Hayır.
Evet, bu da aynısı çıktı.
<laughs>
Burada da bir sürü harfler var. Hamur kalıpları gördün mü Defne?
Evet.
Ama en güzeli bu, ben bunu çok beğendim.
Ben bunu çok beğendim. Açar mısın?
Açalım annem, yapalım. Bizden bugünlük bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın çocuklar.
Bye bye.